Ya kaldı ki çoğu üniversite apartman üniversitesi veya köydeki bir üniversite değilsen neden bu bölümü tercih etmeliyim? Kanka bu bölümü tercih etmelisin çünkü bölümden mem- mezun <laughs> konuşamadım. üç, iki, bir. Selam millet. Bugün sizlerle birlikte yıllar önce yapmış olduğum bir video vardı. Programcılık bölümüyle ilgili sorular başlığında bir videoydu. Ve bugün de Y B S bölümünü okuyan bir insan olarak bu bölümle ilgili soruları cevaplayacağım. Elimde şöyle bir kağıt var bu sefer. <laughs> Karşımda soruları okuyacak kimse yok, o yüzden kendim okuyup kendim cevaplayacağım. Şimdi Y B S zor bir bölüm mü? Bu arada yönetim bilişim sistemleri açılımı. Ön bilgi gerektiriyor mu? Şimdi Y B S bölümü zor. Hani gerçekten iki yıllık mezun olup dört yıllığa geçiş yapan bir insan olarak çok zor Y B S bölümü. Ee, bazı dersler zorlamıştı beni cidden. Mesela matematik iki gibi, istatistik gibi. <laughs> İlk girdiğim zaman bu dersleri ben niye aldım çok sorguladım cidden hani. Abi ben matematikten kurtulmak için lise artı üniversite boyunca yol kat ettim. Şimdi tekrar matematik diye düşündüm aslında. Sonradan anladım tabii. Şaka bir yana Y B S bölümü yani diğer dört yıllıklar gibi aslında. Yani ne kadar zorsa bence bir dersin zor olup olmaması tamamen o konuyla ilgili, e, hevesine bağlı. Yani gerçekten o, o konuyu seviyorsan hiçbir zorluğu yoktur. Ama sevmiyorsan, çok alakasızsa gerçekten zorlanırsın yani. Genel olarak tatlı bir bölüm. Ön bilgi gerektiriyor mu? Yazılım hakkında bir, bir tık bilginiz olması faydanıza. Çünkü, e, hani gördüğüm kadarıyla ilk defa bu bölüme gelenler, birinci sınıflar yazılım konusunda çok zorlandılar. Tamam, hocalar da bu sefer yapmayacağım. Hani anlama konusunda gerçekten sıkıntı yaşadıkları dönemler oldu. Kaldı ki ben bu yüzden hani bu konuları bilen biri olarak birinci sınıflara ve ikinci sınıflara özel o dersin videosunu çekip atıyordum. Zaten YouTube'da var, izlemek isterseniz. <laughs> Reklamımızı da yaptık. Ya durum böyle olunca yazılım konusunda az bir şey biliyor olmanız faydanıza olur. Hani daha hızlı anlamlandırabilirsiniz. Diğer taraftan matematik ve istatistik konusunda bazı şeyleri yine biliyor olmanız lazım. Bu arada istatistik dediğim hani matematiğin içinde olan değil, biraz daha böyle kalkülüs tarafındaki bir istatistik. Ee, bir dönem boyunca biz olasılığı gördük kankalar. Hani cidden olasılık gördük. İkinci dönemde bunun biraz daha boyutlandırılmış bir versiyonu aslında. Hani biraz daha farklı bir istatistik olarak düşünebilirsiniz. Şimdi hangi dersleri görüyoruz? Bu soruyu biraz daha sonra geleyim çünkü bilgisayardan göstereceğim. Hani okuyacağım aslında. O yüzden bir sonraki soru. Bölümden mem- mezun <laughs> konuşamadım. Bölümden mezun olunca işe girebiliyor muyuz? Kankalar şimdi şöyle, bunun birçok faktörü ve birçok olasılığı var. <laughs> Şöyle söyleyeyim ben size. İki kişi düşünün. A kişisi ve B kişisi, tamam mı? A bütün derslere giriyor ve hani böyle cidden hafta hafta olmasa da finalden finale, vizeden vizeye çalışan bir insan. Ve gerçekten böyle çok odaklı bir şekilde çalışıyor. Vize sınavına girdi, finaline girdi.
E, bu sınavlardan sonra notlarını atmıyor ve bu notlar üstünden araştırmaya, öğrenmeye devam ediyor. A böyle bir insan. B kişisi de ya böyle ortamlara akayım, üniversite benim için karı kız ortamı veya erkek ortamı, sarhoş olayım, bir şeyler yapayım diyen bir insansa hiçbir derse girmiyor, arkadaşlarına imza attırıyor, yok benim kalbim ağrıyor, yok benim götüm ağrıyor falan. Böyle şeyler yapıyor ve sadece sınavlara giriyor. Sınavlardan kaldığı için ve sürekli alttan ders alıyor. İşte ya ben yapamadım, ettim de şöyle olmadı da. Ve bu dört yıllık bölüm belki beş yılda falan, altı yılda falan bitiriyor belki. Şimdi bu ikisi mezun olduğu zaman hani hangisinin iş bulma olasılığı daha fazla diye düşündüğünüz zaman tabii ki A kişisi. Çünkü çalışmış, etmiş ve gerçekten merakı var. Yazılım olsun, işte iktisat olsun. Her ne bölümde çalışıyorsa onunla ilgili bir şeyler yapıyor ve bunu ortaya koyan bir kişilik. Kendini geliştiren, bak bu sadece Y B S veya programcılık için de değil. Hangi bölüme giriyor olursanız olun. İster bilgisayar mühendisi olsun, ister e, botanik olsun veya hukuk olsun, her neyse kimse. Kendinize vermediğiniz sürece hiçbir şekilde mezun olunca dört yıl okudun veya iki yıl okudun. Mezun olduğun anda bütün şirketler senin önüne gelip diz kapanmıyor işte. Lütfen bizim şirketimize geldi yani. Senin bir bağlantı oluşturup bir staj girmen lazım, bir şey yapman lazım ki adamlar desin bu adamda iş var veya bu kızda iş var, gelsin bize çalışsın diyebilsin. O yüzden hiçbir şekilde kendini geliştirmeden mezun olanlar iş bulur, dümenden iş bulur. Hani böyle tanıdığı vardır, akrabası vardır, onun yanında işe girer. O olabilir ama kendi yetenekleriyle işe girmek isteyen bir insansa bu kişi veya bölümün getirmiş olduğu ayrıcalıklardan faydalanmak istiyorsa, işte ben Y B S mezunuyum, Y B S'de şunları şunları yaptım, bundan sonra da bunları bunları yapabilecek potansiyeldeyim diyebilen bir insansa zaten onda çoğu şirket işe alır yani. Akraba şirketi değilse. Şimdi gelin derslere bakalım isterseniz. Yoksa ben unutacağım. <laughs> Şöyle bakalım beraber. Yani ben okuyacağım büyük ihtimalle, siz de bir yandan şey yaparsınız artık. Şöyle bakarsak. Ee, üniversite. Ben bütün transkripti bir Notion sayfasına indirgedim. Bunu ileride belki satarım, bir şeyler yaparım. Şu an çok verimli bir kullanım elde etmiş bulunmaktayım. Oradan okuyacağım size. Şimdi birinci sınıftaki derslerim neymiş benim? Bu arada bu Cumhuriyet Üniversitesi ile ilgili olan dersler. Hani <laughs> sonra gelip de aptal saptal yorumlar yapmayın. Bizim bölümümüzde bu, bizim üniversitemizde bu ders yok. Sen yalancısın falan yapmayın yani artık. on sekiz on dokuz yaşında insanlarsınız lütfen yani. Birinci sınıf. Ee, bakalım şöyle hemen. Bilişim sistemlerine giriş, programlama teknikleri, dijital pazarlama. Ee, bunlar yazılımla ilgili olan kısımlar. Bir de işletme kısmı var. Onlar da şöyle. Hukukun temel kavramları, iktisata giriş, işletme bilimine giriş, kariyer planlama. Ya Y B S'nin olayı şu aslında. Yarı işletme, yarı yazılım derslerini mixleyip ortaya güzel bir şey çıkartmak aslında. Hani bu bazı üniversitelerde yüzde kırkı altmıştır, kimisinde doksanı ondur falan. Bizim üniversitemizde tam yarı yarıya, o güzel bir şey. Ama dediğim gibi hani bazılarında full işletme dersi veriyorlar, yazılım çok az var, hatta hiç yok.
Kimisinde de full yazılım var, çok az işletme dersi var. Tamamen hani bunu şey yapabilirsiniz bak, benim programcık videoma çok fazla aptal yorum geldi. Yok şu bölüm nasıl, bu üniversite nasıl, buradaki üniversitedeki şu dersler nasıl? Abi bak çok basit. Git üniversitenin sayfasına giriyorsun kanka. Üniversitenin, üniversitenin sayfasında transkript bölümü vardır. Sen bu bölümdeki bu üniversiteye girdiğin zaman hangi dersleri alacaksın diye bir bölüm var. Onu bul, oradan bak yani kanka, bu kadar. Yani gerçekten araştırın bir, tamam mı? Bu birinci sınıftı. Şimdi ikinci sınıfa geçelim. İkinci sınıfta şu dersleri almışız, almışım. Yine önce yazılım, ondan sonra işletme kısmını okuyacağım. Ki aklınızda bir yer edinsin yani nasıl bölüm, nasıl dersler veriyor gibisinden. Donanım ve işletim sistemleri, görsel programlama ki C Sharp'ın form kısmı oluyor bu. İstatistik bir iki, e, V T Y S, onun dışında bu kadar. Şimdi işletme kısmına geçelim. Ne varmış? Muhasebe bir iki, yönetim ve organizasyon, K K P. K K P'yi aslında yazılıma da koyabiliriz yani. Çok mantıklı olur yazılıma koymamız. Kurumsal kaynak planlama, E R P'de diyebilirsiniz. Sistem analizi ve tasarım, ee, bu kadar. <laughs> Yani ikiye kadar bunları gördüm ben kankalar. Şimdi üçe bakalım yine. üçte ne varmış? üçün dersleri çok az bu arada. Yöneylem araştırma, internet programlama. Bu da web tasarım oluyor. H T M L, C S S, JavaScript, Bootstrap gibisinden şeyleri burada öğreniyorsunuz. Kaldı ki benim bu hani D G S çıkışlı olduğum için muaf olduğum birçok ders var. Onları da sayacak olursam algoritma, Python öğrenmiştik dört sene önce. Başka e, grafik ve oyun tasarım vardı. Photoshop öğrenmiştik. Başka başka. Yani benim burada muaf olduğum dersler aslında yazılım kısmına ilgili dersler. Öyle düşündüğün zaman illaki aklınıza gelebilir. Böyle şu anlık. Şunları geri eski haline getireyim de sıkıntı yaratmasın. Durum böyle olunca kağıdımı alayım tekrar. Derslerimiz bunlar. Hani gerçekten e, çok dengeli bir şekilde hazırlanmış bir ders müfredatımız var. Çok güzel. <laughs> Seviliyor. Yani zorlanacağınız konu ne olur eğer Cumhuriyet Üniversitesi'ni seçerseniz? Tamamen size bağlı olarak C Sharp'ta bazı sıkıntılar yaşayabilirsiniz. <laughs> Yalanın devamını getiremedim ya.
<laughs> Yalanın sonunu getiremiyorum.
Neden bu bölümü tercih etmeliyim? Kanka bu bölümü tercih etmelisin çünkü eee, şöyle söyleyeyim. Sen bu bölümden mezun olunca hangi işleri yapabilirsin? Hangi konularda kendini geliştirirsen hangi label'lara sahip olursun? Onlara bir konuşalım, tartışalım. Öncelikle biraz önce gördüğünüz gibi veri madenciliği gibi derslerimiz de, onu saymadım herhalde. Veri madenciliği dersimiz de var. Durum böyle olunca girişimcilik de var bu arada. Onlar dörtte olduğu için herhalde aklımda kalmamış. Bu bölümden mezun olduğunuzda öncelikli olarak, yani benim anladığım kadarıyla kendi şirketinizi açabiliyorsunuz. Yani çünkü ya çünkü hukuk, işletme, iktisat, yönetim ve organizasyon, sistem analizi ve tasarımı, diğer taraftan C Sharp yani görsel programlama, işte algoritma, e, web programlama, grafik oyun tasarımı, veri madenciliği hakkında çok fazla şey öğrenmiş oluyorsunuz. Yani demem o ki bölümden mezun oldunuz, tamamen kendi çabanıza bağlı olarak bir şirket açmak istediniz. Şirketi açtınız, teorik olarak bir işletmenin, bir şirketin altyapısını biliyorsunuz. Yani işte hiyerarşisini, şu, şuyunu buyunu biliyorsunuz. Haklarınızı biliyorsunuz hukuk dersinden dolayı. Para kazanmayı az çok algılamış olabilirsiniz. Çünkü iktisat dersi gördünüz gibisinden. Hani böyle düşünürseniz aslında çok fazla şey veriyor size. Bu imkanı sağlıyor. Birincisi şirket açmak. İkincisi veri biliminde güzel bir seviyeye erişmek olabilir. Çünkü hani veri madenciliği, veri analiz dersleri görüyorsunuz. Hani bunlara merakınız varsa devam ederseniz güzel şeyler oluyor. Ki S Q L de var yani. S Q L verinin Allah'ı yani. Üçüncü olarak frontend veya backend developer olabiliyorsunuz. Çünkü web tasarım dersleri aldınız. S Q L de var ayrıca. Oyun tasarımı, game developer olabiliyorsunuz veya ne bileyim yaparken bu süreçte hangi zorluklarla karşılaşacağınızı biliyorsunuz. Çünkü Unity öğrendiniz. Başka ne var? Ee, ne dedik? Şirket açmak, frontend, e, veri bilimi, oyun geliştirme. Bir tane daha sayayım ya, simetrik olsun. Beşinci olarak ne olabilir? Hmm, veri analizi dedik. Her şey, masaüstü uygulamalar geliştirebilirsiniz. Çünkü C Sharp gördünüz ve form gördünüz. Yani bu ikisiyle otel otomasyonu, işte sinema bileti otomasyonu gibisinden çok fazla şey den-, deneyimleyip bunlarla ilgili şirketlere girebilirsiniz veya bununla ilgili şirket açabilirsiniz. Çok fazla alanı var yani. Bak mesela bilgisayar mühendisliğini düşündüğün zaman o kadar çok şey yok. Çünkü bilgisayar mühendisliğinde full mühendislik dersleri görüyorsunuz. Hani ne bir hukuk var, ne bir iktisat var, işletme var. Onlar kendi imkanlarıyla bunları tamamlamaya çalışıyor ama biz kendimiz zaten bu bölümün içinde olan şeylerle öğreniyoruz. Artı mı eksi mi tamamen size kalmış. Bilgisayarla işim kalmadı. Bölümden beklentimiz ne olmalı? Biraz önce saydığım şeyleri ders artı kendi çabanızla yapabiliyorsunuz. Bu bölümden mezun olunca direkt şirket açacak seviyeye gelmiyorsunuz. Belli bir yol kat etmeniz gerekiyor illaki. Beklentimiz, e, size güzel bir şeyler kattığını söyleyebilirim. Hani gerçekten böyle mezun olanlar olsun, o süreç içindeki sosyallik olsun birçok imkan sağlıyor aslında. Ya kaldı ki çoğu üniversite, apartman üniversitesi veya köydeki bir üniversite değilsen sosyallik imkanı sağlıyordur. Yani connection, bağlantı oluşturma imkanı sağlıyordur. O yüzden bunu üniversite geneline kattım. Para kazanıyor musun? Ben bu bölüme girmeden zaten para kazanabiliyordum. Hani gerçekten böyle bölüme ihtiyacım yoktu. <laughs> Hani şu an öğrenme sürecindeyim. Hani büyük bir öğrenme süreci içine girdim. Böyle haftada çok fazla saat çalışıyorum. Kendi oluşturduğum programdan dolayı çok fazla yoruluyorum.
Çünkü şimdiye kadar hiç girmediğim bir sektöre girmeye çalışıyorum ve bununla ilgili tırnak içinde geride kaldığım için çok fazla böyle onunla ilgili şeyleri tükettiğim için hani şu an para kazanmıyorum. Çünkü hani bütün işlerimi bırakıp sadece buraya odaklandım. Para getiren işlerden bahsediyorum. O yüzden şu an sadece bir öğrenme sürecindeyim ve şu an para kazanmıyorum. Ama dönemin başında e, web tasarım yapıyordum. Yani web sitesi geliştirip bunları satıyordum. Ayrıca aslında yaptığım şey E R P'ye de giriyormuş. E, şirketlere aylık hizmet veriyordum. Onun dışında ne yapmıştım? Blender'da aset yapıp sattım. Yani onlar da sayılabilir bence. Para kazanıyor muyum? Hani Y B S konusunu düşünecek olursak. Hani ben belli bir seviyedeyim zaten. Ama Y B S ile bunları öğrenmiş olsam bunlardan yine kazanırdım diye düşünüyorum. O yüzden teknik olarak para kazanıyorum diyebilirim yani cidden. Hani çok yoğun bir öğrenme dönemi dedim ya işte. Bu öğrenme döneminden sonrasında para kazanabilecek bir seviyeye geleceğim. Neden? Çünkü geçmişteki kod adım Rital'in, geçmişteki Ritalin'in yaptığı bütün hataları biliyorum. Yani gerçekten oyun geliştirmede neden afalladığımı, neden bu kadar hevesimin çöktüğünü, neden bu kadar üstüne düştüğümü biliyorum. Bunların hepsi bir hata ve ben bunları en acı şekilde yaşadığımı düşünüyorum. Bu yüzden şu anki oluşturmuş olduğum bilgi birikimini pratiğe dökmek ve bundan para kazanma sürecinde hangi hataları yapmamam gerektiğini çok farkında olduğum için bununla ilgili bir sorun yaşamayacağım. Bu yüzden direkt elimdeki bilgiyi direkt fırsata dönüştürme ihtimalim artıyor. Y B S'nin bu konuda katkısı ne derseniz bana istatistiği ve matematiğin neden yazılıma ihtiyaç duyduğumuzu, e, fark etmemi sağladı. Bu güzel bir şey. Kaldı ki birkaç sene sonra zaten bununla ilgili dersler göreceğimiz için belki üst, üstten ders alırım. Böyle bir durum. Ayrıca buraya parantez açmak istiyorum. Şöyle bir komik bir olay yaşandı. Geçenki videoda, yani programcık videosunda şey demiştim. Çok zorda kalırsam böyle hani açlıktan ölürsem falan oraya getireyim böyle.
Yani çok zorda kalırsan falan. Modelleme yapıp buradan da para kazanabilirdim. Böyle bir imkanın olduğunu da biliyordum.
Hani aşırı zorda kalmadım ama gerçekten üç boyutlu modellemeden çok güzel paralar kazandığımı söyleyebilirim. Hani finansal yönetim çok iyi olmasa da, e, yani olabiliyormuş. Gerçekten böyle büyük konuşmamak lazımmış. Çok zorda kalırsam diye dalga geçmemek lazımmış. Bu yüzden hani ne dediğinize dikkat edin çünkü gerçekleşebilir.
Gülümsüyorum her gün lakin gerçek neşe değil.
Üniversiteyle ilgili kişisel düşüncelerim nedir? Bakalım. Üniversite, Cumhuriyet Üniversitesi Sivas. İlk geldiğim zaman şöyle bir sıkıntı yaşadım. Şimdi ben en son iki yıl önce üniversite okumuş bir insan olduğum için <laughs> bu iki yılda bütün kuralları, bu düzenleri falan hepsini unutmuşum. Çünkü hani oğlum gerçekten bak araya deprem girdi, pandemi girdi, bazı B on iki vitamini eksiklikleri girdi. Ben uzun bir süreci onu. Bunları yaşadığımdan dolayı ben geçmişteki üniversite tecrübemin çoğunu unutmuş durumdayım. Hani durumdaydım daha doğrusu. Ve bu üniversiteye başladığım zaman böyle bir garip geldi bana gerçekten.
Hani bu kadar değişik insanlar bir arada bulunuyor. Çok gençler. Ben yirmi dört yaşındayım, onlar on dokuz yirmi yaşında yani çok absürt. Hani bir şey söylüyorlar mesela, sen anlamıyorsun. Bu niye böyle bir şey söyledik ki hani bunu söylerken ciddi miydi diyorsun. Of, başım ağrıdı. <laughs> Hani öyle bir şey söylüyor ki mesela ciddiye alıyorsun. Bu gerçekten böyle bir şey söylemiş olabilir mi diye düşünüyorsun. beş altı saniye sonra duruyor, hani bakıyor ki milletin tepkisi farklı bir şekilde lanse ediyor. Ya ben şaka yaptım falan diyen çok fazla insan var. O yüzden ilk aylar böyle çok kafam karıştı. Hani gerçekten dalga mı geçiyor, gerçek mi söylüyor, anlam verememiştim. Gerçi bu depremden çıkmanın bir şeyi de olabilir. Neyse onu geç. Üniversite gerçekten güzel. Hani en azından kendi fakültem, kendi bölümüm. Çok e, potansiyel açıdan gelecek vaat eden hocalar var. Yani şu anda bunu yapabilen zaten. Mehmet Ali isim versen vereyim ya, ne olacak oğlum, övüyorum sonuçta hani. Mehmet Ali Alan hocamız var. K- Çok kral bir insandır kendileri. Bu bölümün kurulmasında etki eden hocaların başında gelen bir insan. En azından kendi üniversitesinde bu bölümü kurup bu hocaları toplayıp böyle bir şey oluşturmuş. Hani çok iyi bence. Gerçekten böyle hani on hoca varsa, oransal olarak söylüyorum. on hoca varsa onda sekizi çok iyidir. Geri kalan ikisinin hangisi olduğunu zaten siz biliyorsunuz. Yani artık söylememe gerek yok zaten. <laughs> Ya durum böyle olunca da çok her hocadan bir şey kapıyorsunuz yani o hariç. Hepsi böyle soru soruyorsunuz, cevap veriyor, bir şekilde bir etkileşim sağlanıyor. Hani birine gidip de mesela hocam şu şu nasıl diye sorduğunuz zaman gerçekten e, tatmin edici cevaplar veriyor ve kendinizi geliştiriyorsunuz aslında. Ben bunu bunu öğrenmem lazım. O yüzden şu yönden ilerleyeyim diye kendinize söylüyorsunuz. Kaldı ki M F T hocamız, yani Murat Fatih Tuna, e, hani bir hocadan ziyade gerçekten bir arkadaş gibi davranıyor bütün öğrencilerine. Hiç ayırt etmeksizin. Ve öğrencilerin kendi geliştirmesi için bir tavır takınıyor. Hani gerçekten böyle hiçbir amacı yoksa, hiçbir şeyden haberi yoksa, saçma sapan şeyler söylüyorsa bir öğrenci, e, onun kendini geliştirmesi için yapıcı eleştiriler yapıyor. Bak bu iki yıl boyunca ben okuduğum yerde dalga hocalar olduğundan dolayı hiçbir şekilde kendimizi geliştiremedik. Yani böyle hocaya gidiyorsun bir şey sor. Bak hiç unutmam. Mezun olduğum zaman diploma alacağım. Gittim, web tasarım hocamız var. Dedim ki hocam böyle böyle ben kendimi bu konuda geliştirmek istiyorum. Ne yapmalıyım diye sordum. Ya işte geliştir, git H T M L, C S S öğren. Ya amına kodum zaten biz H T M L, C S S'i, JavaScript'i belli düzeyde öğrendiğimiz için mezun olduk yani. P H P öğreten hocamız vardı. Gidiyordu W üç Schools açıyordu abi. W üç Schools işte siz buradaki alıştırmaları yapın diyordu. Kendi geçiyordu arkada ofiste çay içiyordu. Hani Durum bu olduğundan dolayı <laughs> şu anki bulunduğum üniversite bana çok iyi gelmekte. Yani bir yılı geçirmişim yani ne olabilir ki en fazla. Tabii ki o hoca hariç, o hocanın kim olduğunu Y B S öğrenci olarak hepiniz biliyorsunuz. En azından benim bölümdeki <laughs> arkadaşlar. Cumhuriyet Y B S okuyanlar. <laughs> Şimdi bölümle ilgili aslında ikisini bir arada söylemiş oldum ben kişisel düşüncelerde. Hani ben burada mesela K E T'yi düşünmüştüm, Karadeniz Teknik Üniversitesi. Ee, ama Sivas da gerçekten iyiymiş. İyi ki burayı seçmişim dediğim çok zaman oluyor. Oradaki ders müfredatını, hocaların işte kalitesini falan görünce bura biraz daha iyi gelmekte. Evet, sorularımız bu kadardı. Hani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on soru ideal. Bu arada bu soruları e, programcık videosundan arakladım. Yani kendi videomdan çaldım. Takdir edersiniz ki hani bir bölüme girdiğiniz zaman bununla ilgili soruların çok şeyi yoktur yani. Ben mesela Y B S bölümüne girip uzay mühendisliği nasıl olurum diye düşünmüyorum sonuçta. Yani belli bir soru kalıbı vardır. Ve hani üniversite öğrencisi adaylarının veya üniversite öğrencilerinin ne merak ettiğini az çok bildiğimizden dolayı bir ikinci üniversiteye geçmiş biri olarak şöyle yapayım. <laughs> Hani ne sorulabileceğini az çok tahmin ettiğimden dolayı böyle bir video hazırlamış bulundum. Büyük ihtimalle ilki kadar tutulmayacak, ilki kadar izlenmeyecek. Çünkü biraz geç paylaştım bu videoyu. Ama olduğu kadar yapacak bir şey yok. Yani şu anki e, durumda şu an çekmem lazım. Yani içinde bulunduğum durumdan dolayı şu an çekmem lazımdı. O zaman kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ayrıca şöyle bir info vereyim. Yani veri bilimine merak sardım ben bu sıralar. Bununla ilgili videolar çekebilirim ilerleyen zamanlarda. Çünkü çok aşırı merak ettiğim şeyler var. Hani mükemmel şeyler oğlum, hani böyle bir şey olamaz. Bildiğim böyle veri bilimi hani mükemmel bir şeymiş ve ben bunu çok geç fark etmişim. Ve bunu sizlere de aktarmak istiyorum çünkü neden olmasın yani. Evet. O zaman kendinize iyi bakın tekrardan ve görüşmek üzere.